Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Bugünkü videomda sizler için herkesin sevilen dizilerinden olan TV8 ekranlarında yayımlanan iki sezonuyla Doğduğun Ev Kaderindir dizinin başrol oyuncusu İbrahim Çelikkol'dan geldi. Mehdi karakterini canlandıran İbrahim Çelikkol bu hafta 37. bölümde diziye veda ediyor. Bu görüntüler paylaşım yapıldı. Ben de bu görüntüleri kendi videomda düzenleyip sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı, videolarımı beğenip bol bol yorum yapmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizi daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar.